Günaydın.
Günaydın.
Şatat, bir tuzu uzatır mısın?
Ben veririm abla. Al bakalım. Aa, ne kadar koyalım?
Bırak. Ben hallederim. Sen git.
Neden? Neden koyamıyorum ki?
Çünkü sen bu evde misafirsin canım.
Evet öyle. Ve Hint kültüründe eve gelen misafirin bir dediği iki edilmez. Bana itiraz etmen hiç hoş değil abla. Çok ayıp.
<laughs> Doğru.
Bu arada ne pişiriyorsunuz?
Bamya.
Peki. Bir de evde herkesin en sevdiği yemekleri merak ediyorum.
Benim en sevdiğim kesinlikle bamya. Ve Sümer de yağda kızarmış ne olursa yer, bayılır öyle şeylere. Gelelim ablama. O bu sabah nedense pek konuşmuyor ama o da en çok kabak yemeği ve kabak tatlısını seviyor. Samrat abi lahanayı çok sever, koyar patates püresi.
Peki ya Rudra?
Rudra da en çok... Abla, Rudra en çok patatesi mi sever? Dhruv'la ikisi aynı yemekleri seviyor. Her zaman patates yemeği diye tuttururlar. Sürekli patates, patates, patates.
Patates. Ben de bayılırım. Hatta en sevdiğim. Zevklerimiz bile birbirinin hemen hemen aynı. Patatese bayılırım. O da patatesi seviyor. Bu da demektir ki biz birbirimizi seviyoruz. <laughs> Bu arada patates yemeği yapmak öyle kolay ki, değil mi? Aslında
Ama Rudra patates yemeğinin buraya özgü halini seviyor ve sen o şekilde yapamazsın.
Neden öyle dedin ki abla? Alt tarafı patates yemeği. Hem ben bile pişirebiliyorsam Mayra da gayet kolay pişirebilir, değil mi?
<laughs>
Evet, tabii ki sen pişirebilirsin. Sonuçta sen buralısın, değil mi? Bu kültürü iyi tanıyan birisin. Ama diğer yandan Mayra bu yemekle ilgili en ufak bir şey bilmiyor. Ne kadar denerse denesin başaramaz. Hem öğrense bile doğru tadı ayarlamak hiç kolay değil.
Evet Mayra. Biraz zor bir iş.
Rudra hakkında bir şey söyleyeyim. O sıradan ve geleneksel şeyleri sever. Yeter ki buraya ait olsun.
ben öyle değilim. O zaman bana aşık falan değil mi yoksa?
Al abla, istediğin çay yapraklarını getirdim.
Rudra abi çay içer misin?
Ben yapayım mı? Yani çay yapmayı da bileyim artık, evet. <laughs>
Gerek yok.
Gerek yok dedi. O zaman beni seviyor olamaz değil mi?
İlaçlarını aldın mı?
<laughs> Evet. Evet, hem de sütle içtim. İstersen şatap diye sor. Gör işte şapşal. Sana değer veriyor bu adam. Demek ki aşık. <laughs>
दिल की धड़कन सुनी।